Magic Clean iz bırakmadan temizler. Magic Clean'i tercih etmek için birçok nedeniniz var. İz bırakmadan her köşeye, her aralığa ulaşır ve tertemiz yapar. Kanıtlanmış dezenfekte özelliğiyle bütün cihazlarınızda ve elektronik eşyalarınızda güvenle kullanabilirsiniz. Magic Clean, nemli temizlik bezleri kullanımı sonrasında oluşan izlere neden olmaz. İçeriğinde su ve sabun gibi maddeler bulunmadığından tüm elektronik aletlerinizde güvenle kullanabileceksiniz. İlave olarak hiçbir temizleme maddesine ihtiyaç duymayacaksınız. Pratik ambalajı sayesinde evde, ofiste, arabanızda, çantanızda yer kaplamadan saklayın. Temizleme özelliğini kaybetmeden uzun süre kullanın. Uygun fiyatı ile mucizeler yaratan Magic Clean sizi çok şaşırtacak. İleri teknoloji ile üretilmiş çevre dostu Magic Clean, elektronik eşyalarınızın üzerinde oluşan tozu hapseder ve mikroplardan arındırır. Magic Clean kiri iz bırakmadan ve elektronik aksama zarar vermeden temizler. Magic Clean aynı zamanda yüzeyin mikroplardan arınmasını sağlar. Magic Clean su ve sabun içermez. Özel pratik ambalajında saklandığında defalarca kullanım imkanı verir. Size tertemiz bir çalışma ortamı hazırlar. Elektronik eşyalarınızı ve aksesuarlarını temizlemek hiç bu kadar kolay ve eğlenceli olmamıştı. Magic Clean iz bırakmadan temizler.